Herkese merhabalar. Bugün sizlerle başlıktan anlayabileceğiniz gibi alışveriş temalı, hepimizin sevdiği alışveriş temalı bir video yapıyorum. Saç var, bir saniye. Alışveriş videolu bir video yapıyorum. Bu videoda size hem online şeklinde hem de offline, yani gerçek hayatta alışverişler için tüyolarımı vereceğim. Biliyorum alışveriş birçoğunuzun çok sevdiği bir şey ama bazen bana özellikle böyle tam bazen birçok şeye ihtiyacım oluyor ya da böyle sırf almak için almak istediğinizde bile böyle bazen yanlış şeyler yaparak çok stres, boş boşuna stres sahibi olabiliyorsunuz. O yüzden ben de size bugün birkaç tane tüyo vereceğim. Online olacakları burada ama gerçek hayattakileri de gerçek hayatta bugün alışveriş yaparken veriyor olacağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle internetten alışveriş yaparken bence en önemli şey size sunulan imkanları iyi değerlendirmek ki internette çok fazla gerçekten alışverişinizi kolaylaştıracak, daha uygun fiyata getirecek imkanlar var. Bunlardan birisi mesela Picodi.com. Picodi.com'dan daha önce bahsetmiştim sizlere de. İnternet sitesine giriyorsunuz Picodi.com'a ve bir sürü marka var Picodi.com üzerinde. Ve markalardan istediğinizi seçerek üstüne tıklıyorsunuz ve size bir kupon kodu veriyor. Zaten şu anda ekranda da gösteriyor olacağım size. Size verdiği o kupon kodunu sonra kendi işte
Atıyorum Boyner ise Boyner'in internet sitesinden uygulayabiliyorsunuz ve sonra Boyner'in internet sitesinde o indirimin olduğunu görebiliyorsunuz.
tam anlatabildim mi bilmiyorum ama kısacası kupon kodları var Picodi.com'da. İstediğiniz markayı Picodi.com'dan seçip markanın kendi sitesine gidiyorsunuz ve kupon kodunu tam ödemeden önce giriyorsunuz ve size işte kaç yüzde kaç indirim veriyorsa artık %20 mi %30 mu, o şekilde çok güzel indirim veriyor. Ve bu aralar bu 25 Kasım, bilmiyorum biliyor musunuz, Black Friday diye geçiyor. Black Friday Amerika'da özellikle çok fazla yapılan, bizim burada İngiltere'de de yapılıyor ama özellikle Amerika'da böyle Thanksgiving'den sonra ki işte Siyah Cuma adlı gün. Siyah Cuma'da ne oluyor? Siyah Cuma bütün mağazaların aşırı alışveriş, aşırı indirime girdiği bir gün ama yani gerçekten hani böyle %50, %60, %90'a kadar indirimler var ve Picodi.com'da bu 25 Kasım'da özel indirimler yapıyor ve Picodi.com'da da %90'a varan indirimler var gerçekten. İstediğiniz, dediğim gibi herhangi bir markadan Picodi.com üzerinden indirim bulabilirsiniz. Black Friday linkini aşağıya koyuyorum. Dediğim gibi 25 Kasım'da kesinlikle bakmayı unutmayın. Böyle önden işte gözlerinize birkaç bir şey kestirin. Ondan sonra 25 Kasım'da bakın bence. Online alışveriş yaparken size bir başka vereceğim tüyo da mağazada deneyip online almak. Yani şöyle, o gün taşımak istemiyorsanız, işte ağırsa ya da ne bileyim o gün sırf böyle bakıp hani o gün para harcamak istemiyorsanız gerçekten mağazaya girin, sevdiğiniz şeylerin fotoğrafını çekin. Hani kodları var onların, o kodların fotoğrafını çekin.
Ondan sonra internetten onları şey yapın. Özellikle hani üstünüze denediğiniz için size olacağını kesinlikle biliyorsunuz. Hani bazı markalarda da işte farklı mesela kodları bazı markaların işte size bir bedeni olur ama başka markada başka bir bedeni olur. O anlamda bence gerçek hayatta deneyip sonra online almak çok daha mantıklı geliyor bana. Bir de o taşımaktan kurtulmuş oluyorsunuz. Bir de internetten dediğim gibi çok daha güzel yararlı indirimler bulabildiğiniz için gerçek hayatta deneyip online almak bence çok daha mantıklı. Bir başka önerim de daha önce sizden önce satın alan şeyleri, bu böyle özellikle elektronik için de geçerli ama kıyafetler için de geçerli. Özellikle böyle çok ucuz hani AliExpress gibi internet sitelerine ben bilmiyorum, AliExpress'ten hiç alışveriş yapmadım. Ama mesela böyle hani Shein diye bir site vardı, işte Romwe diye bir site vardı. Orada hep böyle bazı şeylerin fiyatları çok ucuz olunca özellikle böyle Çin'den falan gelince gerçekten ürünler tamamen farklı olabilir. O yüzden insanların hani alan insanların o ürün hakkında ne düşündüğüne bakmak için insanların daha önce alan insanların ne dediklerine bakın o ürünle ilgili. Birçok insan hani fotoğraf da yüklüyor, şey de yapıyor. O anlamda böyle özellikle daha uygun fiyatlı web sitelerde kesinlikle buna dikkat etmenizi öneririm. Son olarak bence internetten alışveriş yaparken benim çok fazla yaptığım bir şey bu. Özellikle ASOS gibi büyük web sitelerinde, birçok markanın bulunduğu web sitelerinde hoşuma giden şeyleri atıyorum, hani her gün gitmiyorum da hani çok sık gidiyorum asos.com üzerine. Sevdiğiniz şeyleri hani beğenin, orada bir beğenme seçeneği var zaten ve beğendiklerinizden sonra kendisi bir ayrı liste oluşturuyor. Ondan sonra 2 gün, 3 gün ya da ne bileyim bir hafta sonra gidin bakın. Eğer o ürün hala hoşunuza gidiyorsa, çünkü bazen o an hoşunuza gider ama işte birkaç gün sonra hoşunuza gitmez. Eğer o ürün hala hoşunuza gidiyorsa demek ki güzel bir şeydir. Eğer değilse o beğendiğiniz listeden çıkarın o ürünleri. Böylece hani çok fazla şey alıp sonra ay ben bunu aslında sevmiyorum demekten kurtuluyorsunuz bence. Ve gerçekten sevdiğiniz bir şeyi alıyorsunuz. O anlamda da online olaraktaki bütün tavsiyelerim bu kadardı. Şimdi isterseniz birazcık gerçek hayattaki alışverişlere gidelim ama dediğim gibi hep burada kalmayacağız. O yüzden şimdi gerçek alışverişe çıkalım.
Şimdi gördüğünüz gibi dediğim gibi alışverişe hani birlikte çıkacaktık. Şimdi birazdan Oxford Street'e çıkacağım. Londra'nın en böyle hani kalabalık caddesine. Orada birazcık alışveriş yapacağız. Hem de size alışveriş yaparken dikkat ettiğim şeyleri göstereceğim.
Şimdi bence alışverişe çıkarken bence yani evdeyken dikkat etmeniz gereken şey ne giydiğiniz alışverişe çıkarken. Çünkü gerçekten kıyafetiniz <laughs> gerçekten kendimi şu an çok spiker gibi hissediyorum. Gerçekten kıyafetiniz çok önemli. Özellikle kıyafetleri denerken ben mesela bugün legging giydim. Üstüme de gayet bunu giydim. Hani yani giyip çıkarması çok kolay bir kıyafet. Ve aynı zamanda yürürken de hani yormayacak bir kıyafet size.
<laughs> O yüzden giydiğiniz kıyafete bence çok dikkat edin. Şimdi birazcık mağaza turlayalım. Dediğim gibi kendimi şu anda aşırı spiker gibi hissediyorum. <laughs> Şimdi size birazcık da gereksiz bir şeyler almamak için birkaç önerim olacak. Şimdi Selfridges'in önündeyiz bir de. İçeriği de şu anda gösteriyor olacağım. Çok çok güzel. Böyle her yeri ışık yapmışlar. Çok güzel. Böyle ne bileyim yani Christmas için her yer çok güzel yapmışlar. Neyse. Şimdi gereksiz şeyler almamak için iki tane önerim var size. Birisi alışverişe böyle listelerle çıkmak. İnşallah müzikten sesimi <laughs> duyabiliyorsunuzdur. Böyle listeyle çıkmak. Önden ihtiyacınız olan şeyleri ya da beğendiğiniz şeyleri telefonunuza bu şekilde yazıp sonra o listeyle gezinmek. Ve ikinci olarak da her denediğiniz kıyafette böyle 3 tane kombin yaratabiliyorsunuz. Atıyorum bir pantolon ya da işte bir ayakkabı. 3 tane kombin yaratabiliyorsunuz o ayakkabıyla. Ya da işte o seçtiğiniz ürünle o şekilde almak. Eğer 3 tane kombin bile gelmiyorsa aklınıza bence onu birazcık da es geçebilirsiniz. Size son önerim de bir şeyi sırf uygun fiyatlı diye almamak. Çünkü öbür türlü dolabınız gerçekten çok yani gereksiz ve kalitesiz şeylerle dolup taşıyor. O yüzden böyle 1000 tane kıyafetiniz olup sonra ne giyeceğim ne giyeceğim diye merak ediyorsunuz. O yüzden dediğim gibi o listeyle birazcık da bağlantılı aslında. Hem listenizi yapın hem de o listedekileri sırf böyle çok ucuz diye bir şeyleri almayın. Mesela indirim farklı yani. Mesela bir şey kaliteli bir şey hani daha indirimliyse onu alın ama sırf bir şey yani atıyorum 5 liraysa sırf 5 lira diye almayın. Hani ha giyerim zaten diye almayın. Öyle. Bugünün de videosu bu kadardı. Birazcık farklı şeyler yapmaya çalışıyorum bu aralar fark ettiğiniz gibi. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bugün birazcık Londra'yı gezdik. Eğer Londra'yı daha fazla gezmek istiyorsanız, eğer bilmiyorsanız zaten bir vlog kanalım var. Vlog kanalımda linkini şuraya koyarım. Onu da oradan takip edebilirsiniz. Bundan sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye.